İyi geceler.
Kocayı boşar boşamaz sana musallat olmuş edepsiz.
Lafını bil de konuş. Bak yüzüklerimizi tekrardan taktık.
Kardeş.
Abi.
Oğlumdan kalan kambursun sen. Sakın oğlumla uğraşma benim. Sakın!
Yenge iyi misin? Bak endişeleniyorum, içeri gireceğim.
Bak bana Fadime abla.
İçin soğumadıysa sen de vur.
Bundan sonra yan yana gelmeyeceksin benimle. Bu konuda sabrımı zorlama.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.